Ya.
Başla.
Karadır kaşların, derman yazdırır. Bu dert beni diyar diyar gezdirir. Lokman Hekim gelse yarama azdırır. Yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Lokman Hekim gelse yarem azdırır. Yaremi sarmaya yar kendi gelsin. Ormanlardan aşağı aşar giderim. Nazlı yarı kaybettim, ağlar giderim. Karadır kaşların, ela yazdırır. Karadır kaşların, ela yazdırır. Bu güzellik seni diyar gezdirir. Öbür tarafı.
Tamam.
<laughs>